Merhaba köpek severler. Köpeklerin %90'ının neden aynı şeylere bayıldığını hiç merak ettiniz mi? O halde en sevilen 10 köpek aktivitesine bir göz atalım. Hadi başlayalım. Birinci sırada sıcacık güneşin altında keyif yapmak. Kim güzel bir güneş banyosunu sevmez ki? Birinci sırada araba yolculukları. Tüylerinde rüzgar, yeni kokular, tam bir köpek eğlence parkı gibi. 8 numarada göbek kaşınması. Dört ayaklı dostlarımız için anında mutluluk kaynağı. 7. sırada cırtlak oyuncaklar. Ne kadar cırtlaksa o kadar iyi. Köpek senfonisi gibi bir şey. 6 numarada lezzetli ödüller. Sürpriz değil, köpekler atıştırmalıklara bayılır. Listenin yarısındayız. 5. sırada topların peşinden koşmak. Harika bir getir götür eğlencesi. 4. sırada yüzmek. Her köpek sevmez ama sevenler için tam bir su şenliği. 1. sırada diğer köpeklerle oyun buluşmaları. Sosyal kelebekler bir araya gelsin. 2. sırada uzun yürüyüşler. Her köşede macera bekliyor. Heyecan dorukta. Köpeklerin en sevdiği şey siz. En sevdikleri insanı hiçbir şey geçemez. O yüzden köpeğinize bugün biraz sevgi gösterin.